Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere AutoFresh'in oto bakım setini tanıtacağım. Evet arkadaşlar, e, hemen tanıtmaya başlayalım. Kovayı açtığımız zaman kovanın içerisinden bir adet bez, şöyle görmüş olduğunuz gibi, iki adet sünger, bir adet cilalı oto şampuanı, bir adet konsantre cam suyu, bir adet motor temizleyici, bir adet hızlı cila wax, bir tane, bir tane jant temizleyici, bir tane otolastik parlatıcı, bir adet detaylı iç temizleyici, bir adet torpido parlatıcı koruyucu, bir adet de kavun kokusu çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şu e, sprey şeklinde gördükleriniz sprey şeklinde gördükleriniz şöyle ilk başta o sprey şeklinde gördüklerinizde kapaklar çıkıyor. Kovanın içerisinden bunlar da çıkıyor. Siz böyle takıyorsunuz fısfısları üstüne. Bu şekilde oluyor yani. Şimdi size kovanın içini göstereyim. Evet arkadaşlar, e, tanıtımımız bu şekildeydi. Sizlere bir içerik olsun diye bunu da göstermek istedim. Bazılarını da kullandım. Motor, motor yağ temizleyiciyi kullandım mesela. Detaylı iç temizleyiciyi kullandım. Torpido parlatıcı koruyucu kavun kokusunu kullandım. Yani gayet güzeldi yani bence. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.